Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte nasıl PES'te çok iyi şut çekilir, nasıl çalımlar atılır şimdi size onu göstereceğim. Hadi bakalım şunu atalım. Rafael Leao atalım ve Cristiano Ronaldo değil, Bernardo Silva'ymış. Lan koş. Evet. İlkten topu kaçırmak istemiyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar nasıl uzaktan şut çekilir ve nasıl çalım atılır? İlk uzaktan şut çekmeyi göstereceğim. Bazen olmayabiliyor arkadaşlar. Onun için bana kızmayın. Bakın arkadaşlar. Mesela siz buradan şut çekmek mi istiyorsunuz? Şöyle yapın. Bakın. Şöyle yapın. Şöyle şunu arkaya alın. <coughs> Arkadaşlar durun. Bak. İnşallah videoda şey görmüşsünüzdür. Bakın. Şu şut çekiyorsunuz. Şöyle. Bakın şöyle. Şöyle atıyorsunuz yani. Böyle öyle atıyorsunuz. Buradan nasıl atılır? Şimdi size onu göstereceğim. İlk böyle nasıl buradan atılır? Şimdi size onu göstereceğim. Bakın yani bazen oluyor bazen olmuyor ama yani öyle atılıyor arkadaşlar. Tabi bu oyuncular biraz seviyesi düşük ama. Uy. <laughs> Cristiano Ronaldo nasıl şut çekiyor arkadaşlar biliyor musunuz? Şöyle gideceksiniz. Hop. Abi kaleci kurtarıyor ya. Ya arkadaşlar koşarak o şut çekerseniz abi, koşarak şut çekerseniz çok iyi oluyor. Hop. Böyle pas, hop. Uy. Böyle şut atabilirsiniz. Yani böyle. Ha ben Rafael Leao ile atmak istiyorum derseniz arkadaşlar koşun. Tamam mı? İlk önce bir çalım atın. Böyle atın. Ha, böyle yani. Şimdi nasıl çalım atılır şimdi size onu göstereceğim. Onun için arkadaşlar buradaki oyuncular biraz kötü olduğu için Brezilya'yı almamız lazımdır hemen. Bakın. <coughs> Hemen şey yapacağım. Milliye geçeceğiz. Bakalım Brezilya. Tamam, şimdi takımımıza geçtik.
Şimdi ne arkadaşlar, Neymar'a çalım atmak istiyorsanız bence de Neymar'la atın. Bakın arkadaşlar. Böyle şey yapın abi. Hep depara basın. Bir de şey bu yönlendirme tuşu var ya. Hep böyle değişik hareketler falan yapın. Öyle çalım atabiliyorsunuz. Bakın. Bak böyle çalım falan atabiliyorsunuz. Neymar'la da iyi şut çekeriz. Yani böyle abi. <laughs> Yani Neymar'la böyle çalımlar falan atabiliyorsunuz. Da tek Neymar'la değil yani. Çalım atmak için öyle abi. Çalım öyle atılıyor. Her oyuncu da öyle. Her oyuncu da öyle yani. Hop. Ya röşavata çekti ya. Arkadaşlar bir de nasıl <laughs> röşavata çekilir şimdi size onu göstereceğim. Abi bakın şimdi buraya geliyorsunuz, tamam mı? Şöyle atıyorsunuz. O bazen olmayabilir abi. Bak bazen öyle atıyor arkadaşlar. Yani bazen öyle atıyor. Ona dikkat edeceksiniz yani. <coughs> Bakın. Ay. Hayır hayır hayır, atma atma. Tamam. Şimdi abi bakın şöyle. Hop. Bakın röşavata çekti. <coughs> Ama <coughs> yanınızda kaleci, oyuncu falan varsa bu olmaz arkadaşlar. Yani bu şu, yani röşavata çekmenizi engeller. Yani boşa röşavata çekmiş oluyorsunuz. Yani Danilo var. Yani o bak. Uy, bakın öyle atıyor. Yanınızda oyuncu yoksa atabiliyor. Uy, attık. <coughs> Bakın şuradan bak ne, uy. Uy. Oo, çok iyi gol attım. Uf, çok iyi gol. Bu nasıl bir goldü lan? Arkadaşlar şimdi buradan nasıl atılır şimdi size onu göstereceğim. İlk önce bunu veriyorsunuz. O arkaya geçiyor ya. Sonra tövbe estağfurullah. <sighs> Oğlum bu oyuna ne olmuş ya? Bakın şurada veriyorsunuz, sonra şöyle bazen atıyor yani. Arkadaşlar röşavata yani atmak biraz zor yani. İmkansız değil ama ya zor.
Hadi. Uf, attı ama kaleci sekmeden kurtardı. Hop. Hop. Şuradan. Bakın şöyle. Uy, çok güzel attım da. Yani ay. Ah, çıldıracağım. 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 Evet. Hop. Hadi röşavata. Lan röşavata kafa kafa. Ne kafaya vuruyorsun oğlum? Kafaya vuruyor ya. Vallahi döveceğim bunları. Bakın abi. Şuradan. Şimdi ben bunları bir dövmez miyim? Hadi. Röşavata çekersin lan. Ya. Ben bu oyuncuları döveceğim ya. Vallahi döveceğim. Oğlum. Röşavata attın da. Lan o nasıl röşavata? Bacağı topa girdi. Top da bacağa girdi. Of ya. Oğlum röşavata atmak bana kolay geliyordu. Oy! Çok güzel attım he. <laughs> Hadi bakalım. Çok iyi. Aa, abi. Röşavata ata ata röşavata Cristiano Ronaldo oldum. Lan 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 atma. Hop. Hadi. Ya kafa atma ya. Hop. Hop. Şunu şuraya at. Oradan sana vereceğim. Sen de röşavatını çek ya. Çek. Bakın zaten arkadaşlar yanınızda oyuncu varsa röşavata çeker ama atamazsınız. Röşavata çekmez arkadaşlar. Yani yanınızda oyuncu olunca röşavata çekemiyorsunuz. Bunu böyle şey aklınıza sokun ama şey her şey temizse bakın çok güzel çektim değil mi? Ama kardeşim sen niye oraya atıyorsun ya? Sen niye oraya atıyorsun? Niye oraya atıyorsun? Evet. Ah. Yeter. Bıktım. Oy. Oo, çok iyi kurtardı ha.
Hop bum. Oğlum. Hadi bakalım. <laughs> Tövbe. Oha. What the hell? Oha. Oraya çarptı var ya. Buradan sonra ne çıktı? Hop. <laughs> Uy. Çok iyi röşavata, çok iyi röşavata. Hadi. Neymar. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Oğlum bunlar var ya ne yapıyor ya? Oğlum size röşavata çekin diyorum. Lan adam ne yapıyor biliyor musun? Kılık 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 kılık. Normal şut çekiyor. Hadi. Oğlum kafa vurmayacaksın lan, kafa vurmayacaksın. Hayır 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 hayır. Oh. Sonunda kurtuldum. Lan. Evet. O direğe çarptı. Abi ya. Hayır ya. Direğe çarptı ya. Lan vur lan vur. Oğlum ne oluyor oğlum? Hop. <sighs> Benim bu oyuncuyu bir dövüp gelmem lazım ya. Vallahi. Ama çok iyi röşavata attık arkadaşlar. Hop. Kardeşim. Tövbe estağfurullah. La hayır hayır. Çekme çekme lan. Hadi hadi. Oğlum bak dediğim oldu işte. Yanında kale var. Boşa boşa atmak zorunda kaldım. Oğlum hayır. Kalecinin beynini yaktım lan. Oraya birisi geçse atacağım ya. Neyse. Evet. Hadi. Bir dur, bir tane röşavata atıp atmak istiyorum. Hadi. Hadi. Hayır. Hayır. Ah! Yeter. Yeter. Kale kurtarıyor. Bizimkilerde hırs yok ki.
Bir şey yok. Kız ben 15
Tövbe Neymar. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Hayır hayır hayır. Oğlum o nasıl röşavata lan? Şöyle geri at. <coughs> Orada ne kim var? Uy. Hadi. Oğlum kaleci orada itti beni. Abi ya. <laughs> Uy. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.